Uzay keşfi tarihine baktığımızda bu yaklaşık son 60 yılda oluyor. NASA'nın öncülüğünde evreni anlamak, diğer gezegenlere ulaşmak ve gözlemlemek ve daha sonrasında oraya adım atmak şeklinde ilerliyor. Şu an 70'li yıllarda Ay'a ulaşıldı. Onun dışında 70'lerden sonra hiçbir şekilde bir insanlı görev yapılmadı. Ancak yapılan robotik çalışmalar ve uydu çalışmaları şu an güneş sistemimizdeki bütün gezegenleri gözlemledi, fotoğraflarını çekti ve şu anki seviyemiz onları anlamak, yer şekillerini gözlemlemek ve biz Mars'a, Ay'a ya da diğer gezegenlere kaç sene sonra ulaşabiliriz ve burada hayat kurabilir miyiz sorularını yanıtlamak. Yakın gelecekte bu biraz hayal. Ama NASA'nın gösterdiği efor ve özellikle son yıllarda Mars'a yaptıkları çalışmalar 20-30 sene içerisinde oraya ayak basacaklarının göstergesi gibi görünüyor. Ama tabii ki bu teknolojik gelişmelere bağlı. 2018 yılında NASA yeni bir roket ve uzay kapsülü fırlatacak. Eğer çalışmaları çok iyi giderse bu roket ve uzay kapsülünü Mars'a gitmek için kullanacaklar.